Dünyada dünyada kalacağın kadar çalış. Ve amel lil ahireti bi kadri bekaike fiha. Ahirette de ahirette kalacağın kadar çalış. Ne kadar kalacağız ahirette? Sonsuz. Son yok. Ya kardeşim biz faniye baki gibi çalışıyoruz. Bakiye fani gibi çalışıyoruz ya. üç lira beş lirayla cennet satın almaya uğraşıyoruz. İki rekat namazla cennet satın almaya uğraşıyoruz. Ama dünyalığa geldi mi? Zehir üstü zehir. Birbirimize nasihat edeceğiz. Kardeşim gel sohbete gidelim ya. Bırak ne yapacaksın ya? Bir saat erken kapat dükkanı diyeceğiz birbirimize. Ama maç var bugün. Abi maç boş iş ya. Ne dinimize, ne ahiretimize, ne dünyamıza faydası yok. Hadi gel gel sohbete gidelim bugün. Kur'an dersine gidelim. Bakın hiçbirinizin ahirette mazereti yok ha. Bu cemaatin adamları. Haftanın altı günü burası açık. Akşam. Pazartesi bakın Yeşilyurt'ta sohbet var. Alparslan'da sohbet var. Salı günü burada Kur'an dersi var. Çarşamba günü burada Kur'an dersi var. Perşembe günü burada sohbet var. Cuma günü burada Kur'an dersi var. Cumartesi günü burada sohbet var. Var mı özrünüz? Ya ben perşembeleri müsait değil. Tamam kardeşim, haftanın her günü var. Pazarında ailenle geçir, sana kalsın. Hadi bakalım. Bir günde verdik size ha. Mazeretiniz yok. Bu cemaatten Kur'an'ı bilmeyen adamın mazereti yok. Şu cemaatten olup ilmihal bilgilerini öğrenmemiş adamın ahirette mazereti yok. Geçmez. Niye? Allah imkan verdim diyecek sana. Ne yaptın? Ama biraz uzaktı benim yolum. Araba verdim. Yok yok, mazeret yok arkadaşlar. Bu işi öğreneceğiz. Ahiretimizi dünyamızın önüne geçirmemiz lazım. Ahiretimiz için biraz daha fazla çalışmamız lazım. Yoksa Allah muhafaza sonsuz bir pişmanlık var ki telafisi de mümkün değil. Neuzubillah.